Γεια σας. Ποιο, ποιο. Hangisi karşılaştırmada, hangisi soruda kullanılıyordu? Bu bilgimizi biraz test edelim. Ο Γιώργος είναι πιο χαρισματικός από τον Γιάννη. İkisi de πιο okunuyor ama yazılışta ve anlamda fark var. Ne dedik burada? Yorgos, o Yorgos yani Yorgo, Yanni'den, apo var bakın burada, daha karizmatiktir. Harizmatikos, karizmatik demek. Şimdi hatırlayalım. Ποιο, ποιο. Omikronla yazılan mı? Omikronsuz mu? Tabii ki de omikron olmadan yazılan ποιο. Daha karizmatik. Δεν ξέρω, nasıl okuyorduk? Daha böyle daha yani Yunanların daha kolay söylediği δεν ξέρω. Σε ποιο σπίτι μένεις? Μένει. Bilmiyorum hangi evde kalıyor. Yani hangi evde kaldığını bilmiyorum. Ποιο, ποιο. Burada herhangi bir karşılaştırma var mı? Yok. Soru. Soruyor yani aslında. E, σε ποιο σπίτι μένει. Burada soru var ama tabii ki bu düz cümle, artık soru cümlesi değil. Burada σε ποιο, hangi ev? Μιλάς πιο γρήγορα από τον αδελφό σου. Şimdi burada μιλάς konuşuyorsun. Daha hızlı, γρήγορα konuşuyorsun. Από τον αδελφό σου erkek kardeşinden. Ποιο, ποιο. Soru mu yoksa karşılaştırma mı? Tabii ki de karşılaştırıyor. O yüzden ποιο. Daha hızlı konuşuyorsun anlamında. Ποιο φαγητό σου αρέσει περισσότερο? Ποιο, ποιο. İkisi de ποιο okunuyor ama yazılış fark. Fark var. Burada ne dedik? Hangi yemek daha çok hoşuna gidiyor? Daha çok hangi yemekten hoşlanıyorsun? Seviyorsun yani. Burada hangisi artık soru. O yüzden omikron ile yazılan. Σε ποιο θέατρο παρακολουθήσατε την παράσταση? Θέατρο, tiyatro. Burada bilmediğimiz bir fiil παρακολουθώ, izlemek demek. Η παράσταση gösteri, yani tiyatro gösterisi, tiyatro oyunu. Ποιο, ποιο. Tabii ki hangi dediğimiz için yine burada omikron ile yazılan ποιο. İkisinin de tekrar söylüyorum okunuşları aynı. Ποιο κατάστημα έχει πιο μεγάλη ποικιλία? İkisini de ποιο okudum. Ama yazarken nasıl yazacağım? Ποιο, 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 ποιο. Κατάστημα, mağaza.
Μεγάλη büyük, ποικιλία çeşitlilik. Burada μεγάλη bakın dişi çekimlenmiş. Dolayısıyla ποικιλία dişi bir kelime. Hangi ma- mağaza daha büyük çeşitliliğe sahip? Yani hangi mağazanın daha fazla, yani daha büyük çeşitliliği var? Yine κατάστημα hangi dediğimiz için ποιο. Έχει μεγάλη ποικιλία, πιο μεγάλη daha dediğimiz için yine burada omikronsuz. Ελάτε πιο νωρίς αύριο. Yarın αύριο. Ελάτε έρχομαι fiili ikinci çoğulda bakın. Νωρίς erken. Yarın daha erken gelin dedik. Türkçesi bu. Hangi ποιο, ποιο, ποιο. Daha dediğimiz için, hangi demediğimiz için o yüzden omikronsuz yazılan ποιο. Yani cevap Vita. Αποφάσισες ποιο αυτοκίνητο θα αγοράσεις? Yine αποφασίζω fiili karar vermek. Aristos ikinci tekil şahısta çekimli. Αυτοκίνητο otomobil, θα αγοράσεις, αγοράζω fiili yine ikinci tekil şahıs basit gelecek zamanda. Ποιο, ποιο, hangi otomobili satın alacağına karar verdin mi? Bakın burada ne dedik? Hangi. O yüzden hangisini yazıyorum? Ποιο, ποιο. Tabii ki hangi dediğimiz için ποιο, omikron ile. Σήμερα φαίνεσαι πιο χαρούμενη. Ποιο, πιο. Χαρούμενη erkek için χαρούμενος, neşeli. Bugün daha neşeli görünüyorsun. Φαίνομαι fiili görünmek. Φαίνεσαι burada ikinci tekil şahısta. Ποιο, ποιο, daha dediğimiz için yine omikronsuz. Με ποιο λάδι είναι καλύτερες οι τηγανιτές πατάτες? Λάδι yağ. Hangi yağ ile καλύτερες daha iyidir? Daha iyi olan ne? Οι τηγανιτές patates, patates kızartması. Patates kızartmaları burada çoğul halde. Patata tekil hali. Çoğulda tabii ki dişi çekimlenmesine, καλύτερεσinde dişi çekimlenmesine dikkat. Ποιο, ποιο. Hangi yağ ile dedik. O yüzden ποιο. Daha anlamında olmadığı için omikron ile yazılan ποιο yazıyoruz. Ποιο είναι το ιδανικό βάρος ανάλογα με ύψος μας? Şimdi burada Varos var. Sonunda sigma var. E hocam başında to var. Yanlış mı yazdı acaba? Hayır. To varos ağırlık. Burada artık kilomuzdan bahsediyoruz. Analoga me ipsos mas. Yine ipsos var. Yani sonunda sigma var. M'den sonra etiyetiki vardı. Yani i hali vardı. Bu da yine ipsos olması, sonundaki sigma sizi yine şaşırtmasın. Yine nötr bir kelime. To ipsos. Uzunluk yani boyumuz. Analoga orantılı olarak. Burada ne dedik şimdi? Ιδανικό, ideal. Pio, pio. Boyumuza oranla ιδανικό βάρος, ideal kilo hangisidir? Pio. Cevap hangisi? Pio, pio. Hangi pio? Tabii ki hangisi dediğimiz için omikron ile yazılan pio. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!